Merhaba, çok geçmiş olsun. Bu videoyu size e, katarak ameliyatı ya da mercek ameliyatından sonra nasıl damla kullanacağınızı anlatmak için çekmeye karar verdik. Size iki tane damla önerdik. Bir tanesi Maxidex, diğeri Vigamox. Bu Maxidex isimli damlamız kortizonlu bir damladır. Bunu günde beş kere kullanacağız. Günde beş kere. Her üç saatte bir uyuduğunuz zaman damla kullanmanıza gerek yok. Sabah başlayın, dokuz, on iki, üç diye giderek uyuyuncaya kadar her üç saatte bir damlatıyoruz. Vigamox bizim alter-, e, antibiyotik damlamız. Bu damlamızı da yine günde beş kere eşit dozlarda veriyoruz. E, bunu da üç saatte bir damlatıyoruz. Genellikle önce bir tanesini koyup beş dakika sonra diğerini uygulayabilirsiniz. Eğer Vigamox bulamazsanız piyasada bunun yerine alternatif damlalarımız var. Ee, bu damlalarımız, e, Mixo,